Mural Ankara bu sene Engelsiz Filmler Festivali'nin bir yan etkinliği olarak ilk kez gerçekleştirildi. Üç sanatçı ve üç aktivistin katılımıyla yaptık etkinliği. Öncelikle yirmi altı Eylül günü üç aktivist, engelli hakları konusunda mücadele veren üç aktivist ve üç sanatçı, biri Belfast, biri İstanbul ve Ankara'dan olmak üzere üç sanatçı bir araya geldiler ve toplumsal cinsiyet ve engellilik, engellilerin bağımsız yaşam hakkı gibi konu başlıkları hakkında fikir alışverişinde bulundular.
Ben engelimi dışarı çıktıktan sonra yaşıyorum.
Engelli kadınların ve gündelik hayatta yaşadıkları sıkıntıların üzerine hepimiz çok da fazla düşünmüyoruz. O yüzden ben bu etkinliğin önemli olduğunu düşünüyorum. Sanat aracılığıyla böyle bir meseleye değiniyor olmak ve hani sanatın gücünü de kullanarak görünür kılınmasının güzel olduğunu düşünüyorum.
Arkasından sanatçılar bu alışveriş üzerinden bir mural fikri oluşturdular ve bunu hemen Ankara'nın üç farklı duvarına uygulamaya başladılar.
Projede yer almak benim için çok değerli. Ee, çok heyecanlıyım gerçekten burada olduğum için. Ankara için de bunun çok önemli ve büyük bir e, proje olduğunu düşünüyorum. Bundan sonra da e, hem toplumsal duyarlılıkla ilgili hem de Ankara'da sanatla ilgili çok daha güzel şeyler olacağını düşünüyorum. Çok heyecanlıyım. Bakalım göreceğiz neler olacak.
Aslında benim daha önceden hiç içinde bulunmadığım tarzda bir etkinlik. Hem sanatı hem aktivizmi bir araya getiren bir tarafı var. Yani bence zaten sanat oldukça aktivist bir eylem olabiliyor.
Tüm büyük şehirler girdi, biz biraz geç kaldık ve bunun ilk e, versiyonunda burada olmak çok önemli. Zaten sokakları boyuyorduk ama biraz illegaldi. Şimdi kom- yani e, legal olarak bu işi yapmak da çok önemli. Bir de iyi, iyi bir e, sonuç için yapıyoruz. İşte burada bugün toplandık. O yüzden heyecanlıyım.
Toplumsal sorunları ancak sanatla anlatabilirsiniz ve ifade edebilirsiniz. Eee, sanatla uğraşan biri olarak iletiyorum, eee, söylüyorum. Ankara sokaklarındaki eee, duvarlar renklenerek hem de sorunlarımızı daha net anlatabilmek adına eee, büyük bir ses getireceğini düşünüyorum.
For me, it's an education. It's making connections with a different uh, culture, different people as well, and finding out about these women and their lives and how um, the everyday affects them basically and their struggles. So it's really important for me to listen to their stories and try and come up with um, some artwork that expresses that.
Hoş bir deneyim ve sorunlarımızı farklı yön yollarla ifade etmenin etmek için bir fırsat aslında bizim için.
Mural aslında bir kozmetik bir dekorasyondan çok içinde bulunduğu şehrin, e, komünitelerinin derdini anlatan, kamusal alanda ifade alanını bulmasını sağlayan bir e, sanat ve dolayısıyla çok güçlü bir ifade alanı aslında. Ayrıca insanlarla birebir etkileşim e, kuruluyor bu etkinlik, mural etkinliği sırasında. Bu da aslında başka bir nedenden e, birisi bu etkinliği yapmamızın.
Ankara zaten bu tarz etkinliklerin çok olduğu bir kent değil. O yüzden bu tarz etkinlikleri, festivalleri kentte görmek hem bizim için hem de e, genç nüfusun tamamı için Ankara'yı daha çekici hale getirebilecek etkinliklerin bir parçası olarak değerlendiriyorum ben.
Yani çok düz bir duvar varken şu anda rengarenk oldu. İnsanlar daha mutlu. Karşı komşu bile şu an diyor ki en azından renkli bir duvar göreceğiz diyor.
Valla uzun süredir Çankaya, Kavaklıdere, Tunalı bu böyle bir şeye şahit olmamıştı.
Mural Ankara'yı Engelsiz Filmler Festivali'nin yedinci yılında bir yan etkinlik olarak tasarladık. İşler devam ederken, sanatçılar duvarları boyarken bu dört gün boyunca e, bu sokaklardan geçen, bu duvarların önünden geçen e, insanların dikkatini çekti doğal olarak. Bu meselenin e, görünür olmasını ve aslında sadece festival süresince de değil, bir yıl boyu e, şehirde görünür olmasını sağlayacak. Umarım e, önümüzdeki yıllarda da genişleyerek devam edecek.